Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için üst koridorda Urgot oynuyor olacağım dostlarım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hem bir epeydir Urgot videomuz yoktu, hem sizler çok istiyordunuz hem de ben oynamayı çok istiyordum. Tabi yakın zaman önce e, karakterin core eşyalarından birisi bu karakter için nerflendi, Kraken katili. Ama şu an e, direkt hızkesen build ile oynanıyor ve bu eşya sayesinde çok daha işlevsel olabiliyor. Biz de bu build'de oynuyor olacağız. Şunu hatırlatmak istiyorum. Bir dahaki ama e, karakter bufflanacak. Bufflandığında da video çekeriz ama e, önümüzdeki yama içerisine gelmez bu video. Onu bir hatırlatmak istiyorum. E, ki bufflanacağı da kesin değil. Hani yama notları gelmeden önce şöyle ufak bir şekilde göz gezdirdim. E, P B'de bulunuyordu. Bakalım gelirse çok güzel olur. E, ne olduğunu söylemeyeyim çünkü garanti değil. Gelmesi kesin değil. Ona göre eğer gelecek olursa zaten konuşuruz bunu. Rün dizilimi bu şekilde yaptım. Ana ürün olarak saldırıya devam tercihinde bulundum. Keza karakter de zaten saldırıya devamla birlikte oynanıyor. Siz de saldırıya devamla birlikte oynayabilirsiniz. Oldukça işlevsel, üst koridorda üstün ve istediğinizi veren bir karakter. Karşımızda Volibear var. Üst koridor için şu an güçlü bulmadığım bir karakter. Ona karşı oynayacağız. Bakalım. Rahat bir matchup geçireceğimi düşünüyorum. Çok sorun olmayacaktır. Şöyle E yeteneği başlangıcı yapalım. Tırpan aldık özellikle. Hem karakter çok rahat bir şekilde tırpanı tetikleyebiliyor. Hem de e, karakter için mükemmel bir başlangıç eşyası olduğunu söyleyebilirim. Hele ki minyon kaçırmama konusunda kendinize güveniyorsanız erken oyunda çok rahat bir şekilde üstünleşiyorsunuz. Altın avantajınız bayağı bir artıyor. Şimdi menzil avantajımı kullanarak ufak ufak bu adamı da poklamam lazım bir yandan. Güzel. Burada iki level olmam benim için büyük avantaj oldu. E yeteneğini kaçırdıktan sonra yoksa bu adam avantajlı olacaktı. Base'e mi gitti direkt? Yani gidemedi. Belki dedim base'ini bozarız hareketlenince de. Neyse dert değil. Teleportunu atarak geri gelecek. Sıçrası da yok. Teleportu da yok. Bunların hepsi bizim için biliyorsunuz avantaj. İnanılmaz ya. Yani minyon öyle bir canla kalıyor ki kesemiyorum. Güzel. Saldırıya devamı tetikledikten sonra zaten pek de fazla bir şansı kalmıyor rakibinizin. Çok fazla burst hasar çıkartıyorsunuz. Rakip ormancı da Olaf. E, tapa gelecek olursa bizi çok darlayabilecek bir pick. Umuyorum ki gelmez. Ki çok ileride oynuyoruz. Bu arada bu minyonlar beni çıldırtacak. Gıdım canlı kalıyorlar kalıyorlar bir şey yapamıyorum ya. Geliyorum buna.
Atamadım sıçrayı ya. Sıçrayı atabilseydim çok güzel olacaktı. Bizim adam da vuramadı. Damage çıkartamadık. Bu karakter nerflü bir de Olaf. Yetişiriz ve pozisyonu winleriz diye düşünüyordum. Unlucky oldu. En kötü bu adama teleport atacağız. Da kaçtı herhalde. Üzdü ya. Gerçekten pozisyon beni o kadar üzdü ki. Char absürt saçma güçlü yani. Ya bir ve biri gerçekten kuvvetli olan bir karaktere orada savaşmaya çalışmam hataydı yani. Direkt sıçrayı gömüp o pozisyondan çıkmak en mantıklısıydı da. Ah, tapa yürümesini beklemiyordum tekrardan. Olaf canımı çok sıkıyor. Gerçekten çok sıkıyor. Bir de burada skor Volibear'a gitti ki Volibear çok geride safe bir şekilde oynamasına rağmen. Ama bu oyunu öyle bir toparlayacağız ki. Öyle bir toparlayacağız ki bizim için çok güzel bir galibiyet olacak. Çok rahat güçleneceğimi düşünüyorum. Şuradan bir devam edelim. Yani şurada Vision'ım vardı. Olaf zaten burayı kesmişti. Bu, burada alabileceği hiçbir şey yoktu ve nehire gelip buraya baskın atmayı tercih etti adam. Güzel. Bizim de Master güçleniyor en azından. Volibear'ın üzerinde çok fazla altın oldu. Bu avantajlar sayesinde. Yani normalde sıçrası olmayan bir karakterdi. Base atıp geldiği için tabii can barı yüksekti. Ondan faydalanmış oldu. Ama altı levelimi bekliyorum. altı levelden sonra bozuşacağız. Ejder çıkartırlarsa çok tatlı olur. Okyanus ejderi bayağı işimize gelir. Ben burayı pushlamayayım. Olaf'ı altı ormanında gördük. Belki ejder alır bizimkiler. Adam dikenli yelek alıp gelmiş. Oo, geçmiş olsun, öldüremeyeceğiz bu adamı. E sağdan soldan rotasyon yaparak bir şeyler alırız artık. Ben niye onun içine kafa attım? Adam hani minyonlara yanaşamıyor. Bizden çekiniyor ama Orta koridora gitsem bir şeyler çıkartır mıyım? Bir deneyeceğim orayı. Belki ekmek yeriz. Güzel. Buna ihtiyacımız vardı. Yani dediğim gibi top lane'de bu adam bu kadar safe oynuyor, minyon kesmiyor falan. Ve Anivia'nın tutuşturu gitti. Buna bir tık üzülüyorum. Güzel. İyi, koridorda bize itebilir. Orada bir tık minyon dalgasını durdurmamız gerekiyordu. Master bu nasıl bir baskın şekli Allah aşkına ya. Hani böyle bir baskın şekli yok. Lane'den gelip adam baskın atmaya çalıştı. Dümdüz yürüyüp. altı level olsam hadi yavaşlatır yavaşlatır bir şeyler deneriz de. Hala aynısını. Yetişemedim de. Ah. Bak geliyor bu adam hala. Oo, sıçradı attı. Anladım hocam. Bak çok dikkat çekti Master işte. Şimdi kendisi de ölecek bu arada. Burada yaşama şansı yok. Adam altı level, sen dört levelsin gözüm. Neyine yani senin? Ah. Neyse, şurada Merkür'ün adımları tercih edeceğiz. Kitle kontrolü çok fazla rakip takımda. İyileştirme kesmeye de ihtiyacımız var. Bu parçayı da alalım. Şunu da alalım. Bir şöyle devam edelim. Ama gerçekten jungle'ıma çok tilt oldum yani. yirmi dokuz farmın var. dört levelsin. İnatla top lane'i deniyor. Ultimin olmadığını biliyor. Yani çok garip. Çıldırmamak elde değil gerçekten. Hani şu adamın yedi skorla başlaması early game'e çok kabus yani. İki defa zaten top lane'de beni çok rahat bir şekilde yakaladı. Hadi ormandaki o pozisyon ilkini biz hatalı oynadık. Ama devamındaki pozisyonlarda mesela Master'ın gidip göz göre göre savaşması falan büyük hata. Şuraya pink ward'umuzu tekrar atalım. Buraları iteceğim. Artık full itili oynayacağım. Volibear'la savaşmayacağım. İteceğim ve rotasyon yapacağım. Başka hiçbir şey yapamayız. Anivia ölmez umuyorum.
Bana yardım var mı? Adam ultisi sayesinde pozisyondan kurtuldu. Kesebilecek misiniz onu? Güzel. Alameti bu sefer Volibear almış oldu o pozisyonda. Ah, şuradan hemen kor eşyamızı, hız kesenimize başlayacağız. Ah, burada parçası yokmuş. Şuradan alalım bir hız kesenin parçasını. Bir uzun kılıç daha, bir pink ward daha. Olabildiğince agresif bir build yapıyorum şu an, farkındayım ama buna ihtiyacım var. Teleport lane'e atacağız. yirmi C S üstünüz. Bu farm üstünlüğü benim için iyi haber. Ya adam şu an dünyanın en rahat oyununu geçiriyor. Ninja Tabi'sini de üzerine rahat bir şekilde çekti. Early game'de yenmemiz hiçbir anlam ifade etmedi yani. Koridor safhasında dövmemiz, minyonda üstün olmamız. Şu an çok da rahat bize dive atar. Şu parçayı bir şöyle yapalım. Keserler umuyorum Olaf'ı. Bu adamın pasifi yokmuş, tüh be. Koş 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 koş. Şuna bak, bir üç durumdayız ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Lux'a karşılık Anivia trade'e. Çok hoş değil. Bu adam daha yeni altı level. Karşısındaki adam sekiz level oldu. Çok büyük fark yarattılar. Bu adam full tank build yapıyor. Eritmemiz pek mümkün olmayacak ama bu adamla uğraşmayacağım zaten takım savaşında. Benim arka safhalara erişmem lazım bu şekilde. Gel bakayım buraya. Hemen şöyle E yeteneğini fullleyerek devam. Bu adamın kulesini de tırtıklamam lazım bir yerde. Umuyorum e, yine buraya gelen bir rakip jungle olmaz. Yani Olaf'ı burada tekrar görmek istemiyorum. Nehirde görüşüm yok ama.
Güzel, bu adam teleportunu ejder pitine atmamayı tercih etti. Resetlenip tekrar gelebilirim. Ee, burada şu e, ağır kanı aldık mı bir tık daha rahat edeceğim. Sırf bunun için. Yani Voli aslına bakarsanız çok hatalı oynuyor. Tamam, build okey. Bize karşı çok defansif bir build yapıyor ama yani çok hatalı oynadı. Minyon kesemedi, bize yanaşamadı. Early game'de skor çıkartmamız lazımdı. Şurada benim yaptığım hata Olaf ve Volibear'la savaşmaya çalışmak oldu. Direkt sıçraya atıp uzaklaşmalıydım. Belki karşında sıçra da alırdım o pozisyonlardan ama bunun için kuleyi vermek istemiyorum. Güzel. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar ya. Güzel. Volibear'ın erimesi gerekiyor. Dediğim gibi o adamda hasar verebilecek hiçbir eşya yok. E bir de üstüne üstelik benim şu an full A D build yapıyorum. İyileştirme kesme etkilerimiz falan var. Tavan yani bunlar. Ama toparlayacağım demiştim. Güzel. Bir de burada bu kuleyi aldık mı Volibear'a darbelerin en ağırını vermiş olacağız. Hız kesenimizi de tamamlayacağız. Ya bak, altmış altı C S'de adam ya. Bir şey diyeceğim. Ben yanlış parçayı aldım değil mi? İnanılmaz hız kesen diye aldığım parçaya bak, kendimi kısıyorum şu an. Bunu satmak zorundayım. Beni o kadar büyük zarara uğrattı ki sırf bu. Biraz önce aldığım skorun hiçbir anlamı kalmadı. Voli pozisyonda yoksa Thresh kaçar. Hadi Thresh aslanım. Bir Q dodge'la. Tamam, gerek kalmadı. <laughs> O hook neydi? Neyse, hız keseni bitirdik. Bir an şekilden dolayı benzettim sanıyorum. Niye öyle bir dalgınlığa geldiysem. Gel bakayım sen de. Tamam, o kadarını yapamıyormuşum.
Bak buraya gelirlerse aslında burada bir şeyler yaparız. Eriyeceksin mi artık? Allah'ım ya Rabbim. Adam ilk eşya çivili zırh aldığı için eritemiyorum. Bütün etkimi de kısıtlıyor adam ya. <laughs> Tilt oldum, gerçekten tilt oldum. Şu parçayı bir alalım bakalım. Arkanın gold'unu da zaten hiç ettim. Ona da üzülüyorum bir yandan. Neyse, teleportumuz var. Bu pozisyonlara yetişme ihtimalimiz olacak. sekiz skor katkım var. sıfır iki başlamıştık. Ama şu an çok güzel bir şekilde geri dönmeyi başardık. Evet, onu da çaldırdık. Tabi arada çarpı farkı var ama bizimki çarpını atmadığı için sağ olsun. Bu arada ufak bir hata yaparlarsa geçmiş olsun. Ay, değseydi ne güzel olurdu. Çok yakın pozisyonlara. Infernal var ya, şuna gitsek olmaz mı? <laughs> Urgot basketçi. <laughs> Yetişemiyorum sana. Güzel. Şunu bir alalım. Aphelios iyi direndi bu arada. Aphelios çok kasmış. Can çalması da çok fazlaydı. Kayıtlıya kayıtlıya rahat bir şekilde kesti. Harika. Tırpan da bitti. Mükemmel oldu. Orada bir görüş var. Ben Caitlyn'i yakalamak istiyorum ya.
Abi. <laughs> Yakalayamadım adamı. Sanıyorum şu W açık olduğu için adama da aynı zamanda vurmuş oldum. Thresh buradan çıkmamız lazım. Sen niye bana doğru koşuyorsun? <laughs> Fener'i attın işte, çık pozisyondan. Adam da bana doğru koşuyor. Bunun teleportu yok, bunda tutuşturu yok. Bir de herhalde sıçra attı yanlış görmediysem. Ey Allah'ım yarabbim, ne kadar hatalı oynamaya başladım ya şu oyunu. Zaun zincir kılıcı bitirebilirim aslında. Çok da işimize yarar ama önceliğim o değil. Önceliğim karabaltayı bitirebilmek. Karşıda çok fazla tank şampiyon olmaya başladı. Olaf da bir yerden sonra çok tanklaşıyor. Eritebilmemiz gerekiyor bunları. Zaun zincir kılıçla bittikten sonra kaçma şansları yok. Güzel. Karaktere çok güvenip fazla agresifleşiyorum. Rakibi küçümsüyorum bazı pozisyonlarda. Hoş olmuyor. Zaten şunun ilk eşyasının çivili olması beni çıldırtıyor da. Ay kaçırdı. Aa cana bak. Buna yardım. Kuleyi düşürebilirsem. Yetmedi be. Topa da gitmem lazım da bir yandan. Topa koşalım. Alameti topa bıraktı adam. Ultimin bekleme süresi bayağı kısaldı. altmış saniye her savaşta ultimiz gelecek demek. Ki yüzde kırk yetenek hızımız var. Karabalta bitmiş olsa çok daha tatlı olacak. Ardından duruma bağlı eşyalarımıza devam ederiz de minyon da çok geri düştü. Geldi bir tane vurdu ya bir de. Sıçram gelmeden böyle çok büyük bir oyun yapmak istemiyorum. Ya, takım savaşında ultimi eğer doğru bir şekilde hedefleyecek olursam çok rahat kesiyoruz da.
Ultimde şunu kesemem herhalde. Enivia'mız yok. Bak bu adam burada. Anivia olmadan da savaşamayız. Acele bir baron bence bu. Canlar az ya. Canlar az. Sıkıntı burada. Bir almayı başardık en azından. Güzel. Ya bizim jungle'ımız gidiyor adamların işlerine. Baron varken savaşmaya. Garip. Ne ejderi geliyor? Infernal. Ben ona koşacağım. Oyunu hızlıca bitirmek istemiyorum. En azından çift eşyasını daha almam lazım karakterin. Kötü durumda değil karakter. İyi durumda ama bufflanınca daha da bir güçlü olacağına inanıyorum açıkçası. Güzel. Güzel. Ultilesem yeter mi hasarım? Yetmez muhtemelen. Yetmez. Thresh kendini bir öldürtecek de hadi hayırlısı. Bence biz burayı salalım. Ya da ben teleportumla çıkayım geri geleyim. Şimdi sen neredesin? Sen de gel. Geçmiş olsun. Arkada bir Orianna vardı sanki. Yanlış görmediysem. Zaman kaybettirecek bize ya. Onu kovalamamamız lazım. Baron boşa gider yoksa.
Caitlyn ne yapıyor burada? Değişik. Ya orada tek başına senin ne işin var ya? Hemen şuradaki kaynakları da elde edelim. Oy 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 oy. Redleri de varmış. Severiz. Şu an artık hiç çekinmeden savaşabilirim ya. Yakalayamadım onu. Hala bak ulti atmaya çalışıyordu oradan ya. Güzel güzel. on altı skor katkısıyla bitirdik arkadaşlar. Üst koridorda Urgot da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.